Klasik siyasi fıkhın zamanımızdaki geçerliliğini sizce ne derece tartışma konusu olur? Bir defa klasik kelimesi yanlış. İslam fıkhı vardır. Klasik veya diğer sıfatlar batıdan gelen sıfatlardır. Zaten klasik kelimesi batının kelimesidir. Bizim kelimemiz değil. İslam fıkhında devlet ve İslam fıkhında siyasetle ilgili konular belli alanlarda donmuştur. Çünkü İslam iktidar olma özelliğini kaybettikten sonra bu hadiseleri çözme noktasında Müslüman alimlere söz hakkı tanınmamıştır. Bu konuları konuşan alimler daima tehditle, işkenceyle karşı karşıya gelmişlerdir. bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde, yani çok bilerek falan değil, bir yazımda İslam cemaati kelimesi geçti. altmış dokuzda ilk yüz altmış üçte mahkeme o zaman. İnanın ki onu kullanırken bugünkü manada İslam cemaatinde kullanmamıştım. Sırf cami cemaatini İslam cemaati olarak görüyordum altmış dokuz. Ama o kelimeyi dahi hemen adamlar mahkemeye verdiler. Ve ilk mahkememiz de o, o şekilde başladı. Şimdi bir İslam cemaati kelimesinin dahi söylenilmediği bir yerde e, devlet fıkhını, siyaset fıkhını gündeme, onların çok güzel eserler verilmiştir demek hiç mümkün değil. Ama ulema bu konuda daha evvel birçok eserler vermiş. Onlardan istifade etmek kadar da güzel bir şey yok. O da bir bilgidir, istifade edilir. Ama Müslümanların o konularda çalışmalarını devam ettirmeleri lazım. Ve şu işe bütün kardeşlerim dikkatini çekmek istiyorum. Bir defa her şeyden önce bir toplum içerisinde geçmişin mirası, yaşanan halin yani aktüelitenin egemenliği ve geleceğin filizleri iç içedir. Geçmişin mirasını reddettiğiniz müddetçe ve düşmanca davrandığınız müddetçe ne içinde bulunduğunuz hali ne geleceği izah edemezsiniz. Eğer geçmişte hatalarımız varsa ibret almak için bakmak zorundayız. Güzelliklerimiz varsa devam ettirmek için bakmak zorundayız. Ve bu din nakildir. Bu dinin temelinde nakil vardır. Bu din vahye dayanır ve nakle dayanır. Dolayısıyla ara zincirlerini kopardığınız zaman mahvu perişan edersiniz. Artık din kalmaz, ideoloji kalır. Tehlike buradadır.